Alo. Evet, ben babasıyım. Nerede şimdi kendisi? Tamam, tamam ben geliyorum. Tamam. Halil! Halil!
Buyur ağam.
Hazırlık yap.
Ağam. Bir şey mi oldu?
Şimdilik konakta kimse bilmesin. Yaman kaza geçirmiş. Hastanede yoğun bakımda. Acele et.
Hemen ağam. Hangi bırakacağız? Ama geleceğim tabii ortaya. Yine biri olursa.
Halil Bey hayırdır nereye?
Şahmuz ağamla bir işimiz var.
Ne işiniz var?
Çıkmam lazım Zerhun Hanım.
İbrahim, sen ne olduğunu biliyor musun?
Biz geldik.
Bu saate kadar neredeydiniz?
Her şeyi yaptık anne. Amcam çok güzel gezdirdi beni.
Bir de dondurma yedik yenge.
Afiyet olsun.
Sağ olun. Akşam yemeği genelde bu saatlerde olurdu. Kurallar mı değişti?
Yok, değişmedi. Babam yok.
Babam nasıl yok?
Bilmiyorum, Halil'le çıktılar. Yani ne zaman gelecekleri belli değil.
İkinci günümde de şimdi onlar mı yok? E yarın sıra kimde? Abla ya. Acaba sen de birkaç gün kaybolsan mı ha?
Bir şeyle de dalga geçmesen olmuyor değil mi Emir?
Olmaz.
İbrahim, sofra neden hazır değil hala?
Şehmuz Bey daha gelmemiş. Berfin Hanım öyle istedi.
Berfin Hanım. Tamam. Yaman yok. Halil'le babam da çıktılar. Siz bir an önce sofrayı hazırlayın hadi.
Tamam Zerhun Hanım. Bir şey sorabilir miyim Zerhun Hanım?
Sor.
Yaman Bey'den haber var.
Biz de haber bekliyoruz İbrahim.
İnşallah başına bir şey gelmemiştir. Kur'an'ıma her gün dua ediyoruz.
İbrahim bir sakin. Abartmayın ya. Adam daha bir gündür ortada yok. Bir yerlere gitmiştir o kafa falan dinlemeye.
Sağ salim gelsin de Zerhun Hanım.
Sakin İbrahim. Tamam, abartmayın. Çıkar gelir o. Acıktık, hadi kurun sofrayı.
Tamam, tamam Zerhun Hanım.
Oğlunuz kazada başından ağır bir darbe almış Şehmus Bey. Birkaç kaburgası da kırık. Yarın sabah kendine gelmesini bekliyoruz. Ama maalesef kazadan öncesini hatırlamayacak.
Hatırlamayacak derken
Hafıza kaybı. Sizi ve herhangi birini tanımayacak. Kazadan önce kimi tanıyorsa, ne yaşadıysa hatırlamayacak. Mutlu olacağınız haber bunun geçici olacak.
ne kadar sürecek?
Tahmin etmek zor. Geçmişini ona hatırlatacak şeylerle ne kadar iç içe olursa hatırlaması da o kadar kolay olur. Bu arada araçtaki anne ve kız hafif sıyrıklarla kazayı atlatmış.
Ne anne kız?
Arabada Yaman Bey'in yanında olanlar. Anne halen uyanmadı ama kız kendinde. Küçük kızın odası burası.
Tamam Hekim Bey. Ben bir ailemi arayacağım.
Küçük kız burada kalacak.
Buyur abi.
Aa, babam arıyor. Efendim baba.
Zenan, tüm aileyi topla. Size bir şey söyleyeceğim.
Ha, biz de tam sofraya geçmek üzereydik.
Sesimi hoparlöre ver.
Herkes beni duyuyor mu? İşin ciddiyetini öğrenmeden sizi aramak istemedim. Tamam. Durumu biraz ciddi ama iyileşecek. Öncelikle sakin kalın.
Baba sen kimden bahsediyorsun?
Yaman bir trafik kazası geçirdi.
Durumu nasıl abimin?
Size dediğim gibi durumu biraz ciddi ama iyileşecek. Ciddi olan durumu da hafıza kaybına uğramış. Yani geçmişi hatırlayamayacak. Belki eve geldiğimizde hiçbirinizi de tanımayabilir. Ona göre. O yüzden sizi aradım. Hazırlıklarınızı yapın ve sakin olun.
Kız bu. Adı Hayat'mış. Annesini sorup duruyor. Tanıyor musunuz?
Hayır.
Şeyhmus Bey, oğlunuz kendine geldiğinde kızı ve annesinin neden arabada olduğunu hatırlamayabilir. Adli durum olabilir, polise haber vermek istemedim size sormadan.
Ne saçmalıyorsun doktor bey? Benim oğlumun böyle işlerle, böyle olaylarla alakası olmaz. Polisi filan da katmayın bu olaya. Uzak tutun.
Annem. Annem nerede? Beni anneme götürün.
Annen adı ne?
Zerhun. O da arabadaydı. Ne oldu ona?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.